Gördüm.
Ne koydun bebeğin adını?
Bay.
Maya.
Maya.
Aha, bebişler burada, bir tanesi Elsa'nınmış. Elsa adını Maya.
Benim.
Evet. Onu mu seçtin?
Annesi benim.
Tamam. Hangisini seçtin göster bakayım.
Bu bunu.
<laughs> Büyüğünü seçtin.
Büyüğünü.
Al bakalım.
İyi gittim.
Alacaksın mı?
Adam gittim.
Alacaksın gideceksin.
Aha.
Tamam. <laughs> Birazcık büyüsün de Lilya sana verecekmiş onları. Tamam mı?
Böyle de.
Birazcık daha büyüsün.
Böylesin.
Evet.
Gel.
Elsa kendi bebeğinin adını Maya koymuş. Büyük olanı seçmiş.
Alo.
Hmm. Aha bak o da seni sevdi Elsa, sana miyav miyav diyor.
<laughs> Alo.
Bak sana doğru geliyor. <laughs> Sana geliyor Elsa.
<laughs> Anam da.
<laughs> Oy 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 oy.
<laughs> Oy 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 oy. Oy oy oy. Annesi.
Evet, annesi seviyor onları.
<laughs>